Bugün e, Minecraft oynayacağız. Minecraft ikinci bölümü çekecektim arkadaşlar. E, şeyi bulamadım. Dünyayı bulamadım. Sildim herhalde. O yüzden o videoyu izlemeyin bence. Çünkü bu yeni bir bölüm. Ve bu hardcore olmayacak yani. O diğeri hardcore'du. Abi dünyayı bulamadım. Ben de e, dedim ne yapalım ne yapalım, işte yeni dünya oluştururuz. Yeniden mecbur oynayacağız. Da ben ne bileyim. İşte ben dedim yeni dünya oluşturalım, hem daha güzel olur. Onda hiçbir şey yoktu yani. Hiçbir e, yer yoktu. Sadece maden vardı, ona girdik. O yüzden e, abi kasıyor ya. O yüzden e, gidip şey yapacağız. Yeni kuracağız yani. Abi ben ben bir bu, bu map'ten çıkayım geliyorum kardeş. Arkadaşlar geldim. E, şunu hemen şuraya çekelim. Şimdi hemen başlayalım. Yeni dünya oluştur. on yıl sonra girerse. Evet şimdi e, oluşturacağız. Bir şey açayım mı bilmiyorum. Koordinatlarla günleri açacağım. Bizim hileyle işimiz olmaz dayı. O yüzden hileleri es geçtim. Arkadaşlar merhaba. Bir dakika bir dakika. Bunu hiç temizleyeyim ben bir. Ses iyi değil. Temizlenmedi. Bir dakika. Arkadaşlar geldik de bu ne ya? Burası neresi abi? Evet ağaç yok. Şimdi ben ne yapayım? Oyuna mı söveyim? Ne yapayım ben? Ve hayatım yok, hayatım acaba değil de kumun üstünde kar görüyorum. Bu da bir değişiklik. Abi ben bu dünyayı siliyorum. Ağaç yok abi, böyle dünya mı olur? Ağaç olmayan kış bir adadayız resmen şu anda ya. Yani hiçbir şey yok. Arkadaşlar ben bu dünyadan çıkıyorum. Yeni dünya oluşturuyorum. Bir dakika ben şu ileriye gideyim bakayım. Arkadaşlar map'te hiçbir şey yok yani. Ağaç bile yok. O yüzden yeni map. Bir dakika bu oluştur. Oluşturdu. On saat sonra açıyoruz ve oluşturuyoruz. Arkadaşlar bu oluşturmaya evet e, geldik. Şimdi Minecraft'ımıza başladık birinci bölümden. Bir dakika. Hemen kam kamera çok kötü biliyorum. Bir dakika. Dostlar. Ani baskın yiyebiliriz videoda. Hemen ilk önce bir ağaçlarımızı kıralım.
Bu arada ben bu videonun arkasına bile ufaktan müzik koymak istiyorum ama korkuyorum yani, YouTube'dan her an şey gelebilir, sağa sola diş falan gelebilir yani. Çünkü abi şey şarkı koyarsam sıkıntı çıkabilir. Hadi! Abi bizim şey bulmamız lazım. Biz, biz niye ağaç biyomunda doğduk? Ben niye buradasın? Sesi duyuyor musun? <laughs> Diye. Bo bok sesleri, değişik sesler geliyor böyle. İşte olunca çıkardığım sesler gibi bir şey. Oğlum ne ara biyom değişti? Ben daha yeni meşedeydim. Ne ne ne? Ne nasıl? Ne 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 ne? Oğlum köye, köy evine çok benziyor. Valla köy olabilir mi lan harbi? Aha harbi. Valla köy evi gibi. Bir dakika ben o şeye çıkmam lazım. Zaten orada crafting yapalım. Taş malzemelere geçelim. E, bu seri daha çok beğenilirse yani daha çok yapacağım. Çekeceğim. Ha, bir dakika. Evet geldim. Ben devam edelim. Arkadaşlar bence Minecraft çok güzel değil mi ya? Bak diğer videoda söyledim abi, çok sarıyor ya. Bence çok güzel bir oyun mesela. Bu arada da açıklamasını yazacağım yani videonun. Diğer sabahına da işte çatı şeklinde bir toprakmış. Da ve bu ağaç niye böyle? Hadi bana gelsin bunu buradan Mojang açıklasın. Telefonu çıkarmayan amcalar gibi. Hadi gelsin bana buradan Mojang bunu açıklasın. Lan burada bazen demir çıkıyor. Bir de var mı öyle bir şey? Yok mu? Yok gibi. Aha demir. Değilmiş ne demir ya. Hemen yapalım. Ya ben böyle otomatik yapmayı çok sevmiyorum ya. Kafam karışıyor. O yüzden böyle ben bir tane tahta kazma yapıp tahta kazmayı beş saniye sonra atıyoruz. Sol yana, zor yana, diparlar. Hurdacı geldi, hurdacı. Tık. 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 Tık.
Tak. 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 Tik. Tak. Ay gözüm. Gözüme toz kaçtı. Zali ana, zali ana, divanlar.
Tamam hadi hadi değil mi? Ayıp hadi hadi tamam. Tamam hadi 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 bir daha ana ana uma bakta makrama qımdıvar. Kram mutu dai dai kram qımdıvar bakta bakta. Wala qra. Böyle etme böyle. Ben de tuttu tuttu kapat bundan tutma. Tuttu bakım da.
Ani baskın yedik arkadaşlar. Ben niye durdurdum onu da anlamadım. Ben bir tane taş oltayla taş kazmamızı yapalım ve fırınımızı da yapıp hemen e, şuradaki kömürleri alıp meşaleye çevirip hemen gidiyoruz madenciliğimize. Hemen çekeyim birazcık tableti. Arada diğer videoda başlangıçta şöyle çekmişim var ya, mikrofona bir ses gitmiş diye böyle. Yeter bunlar. Hiç gerek yok dahasına. Ufaktan acıkmaya başladık. Aha demir. Oo, hızlı başlangıç severim. Oo. Lan sen beni nereden gördün amına koyayım? YouTube pardon YouTube. Özür. Please help. Ay gelenlere bak. Abicim biz hurdacı mıyız? Niye erken ateş ediyorsunuz ya abi? Ben anlamıyorum ya. Abi ben şuradaki demiri alıp siktir olup gitmek istiyorum şu an. Yani aklımdaki tek plan benim bu. Biz kıracağız da. Bunlarla set yapmaya çalışacağız da. Au. Aylar geçecek de. Lev lev lev. Eh ya şurayı güzelce kazalım. Bu arada çok hızlı bir başlangıç yaptık demir için. Ee, bunda e, tabii ki de hedefimiz birçok Minecraft oyuncusu gibi oyunu bitirmek. Daha ne olabilir hedefimiz? Ben orada bir tane daha demir gördüm. Bak şuralarda. Daha sesini aldım şerefsiz.
Tam çok iyi oldu mesela, ben elmas yedi tane, oh tamam sekiz taneymiş. Ekstradan tamam. Adını unuttum ya, kürek yaparız işte. Az önce küreğin adını unuttum. Sol yanak, sol yanak, diparlar, hurdacı geldi, hurdacı. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm. Kardeşim ne oluyor be? Hadi bakalım cübba cübba. Anan anan. Burada bir şey var mı? Ee, baba sesi duyuyoruz mu? Oyun bizi korkutmaya çalışıyor işte böyle. Ama ben yemem. Çünkü takım. Boş şaka yine. Yine ben yine boş şaka arkadaşlar. Yani. Şimdi bizim e, birinci görevimiz bitti. İkinci görevimiz kendine bir sığınak yapmak. Üçüncü görevimiz End'e gitmek. Yani birinci bölüm. Aslında birinci bölümde değil End ama yani ben birinci bölüm olarak düşündüm. Ve akşam olmaya da başladı. Sıçtık. Sıçtık. Bir şu günün bir tane köy çıksa onu böyle yağmalasam var ya. Ben herhalde yerin altına kazacağım bu gidişle. Yok, burası suymuş. Ben dedim harbi kazacağım mı? Bilmiyorum. Bir şey değil mi? Ben kazıyorum. Ben de yerden madencilik yaparız. Oradan C geldi, oradan C. Kapatalım. Tamam. Şimdi biz burayı birazcık açabiliriz. üçe üçlük bir alan. Bu dörde dört olsun. Demir buldum lan. Şu ortaya da kırayım. Şimdi güzel bir alan yaptık kendimize.
Abi ya şarja şarjım kaç? Siktir. Ee, ben kayıtta mıyım? Kayıt. Kayıt yanlışlıkla sildim herhalde, bilmiyorum. Kayıt gitti ama silmemişim, durdurmuşum. Kaydı kesmişim. O yüzden devam ediyoruz yani. Yanlışlıkla kaydı kestim. Dondu mu az önce tablet yoksa bana mı öyle geldi? Elmas restoranı altın kaçmadan önce demir ve elmas alıp neden emin olun yoksa işe yaramaz. Ben bu bilgiyi şu anda senden öğrendiğimi mi düşünüyorum? <laughs> İki üç tane bir şey. En son tabii buradaydık. Buraya döndüm tamam mı demire? Baktım gitti. Ve evet buradaki demirlerimizi almadık. Yani alalım. Hadi be daha çok yok mu? Bakayım yok. <laughs> Ne tereddüt ettim ben gidiyorum. Seyit ya valla. Neyse hemen şimdi e, demirlerimizi pişirelim. Burada kayıtlarımızı alıyoruz. Sonra e, bizim bir tane daha şey yapmamız lazım. Şunu birazcık küçülteceğim. Alış. Ne oldu lan? Ne oldu? Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar siz de gördünüz mü az önce? Tam ekrandan çıktı. Bilmiyorum siz görmediniz herhalde. Neyse. Bir tane daha ocak yapacağız. Buna da e... Ha, dur dur da. Ya da hemen şunları bir eskiden çok böyle atıp şey şey düşünüyorduk. Yoksa bunu atarsak işte şey olacak. Normal et olacak. Mal, mal gibi şeyler düşünüyorduk. Vay be eski zamanlar güzel. Bu arada size bir bilgi e, şu anda aklıma geldi yere bakarken. E, tahta eşyalarınızı asla havaya da çöpe atmayın. Mesela atmayın yani bir yere. Onun yerine e, ocakta pişirebiliyorsunuz yani. En azından küçük bir katkısı olur. Hemen yemeğimizi yiyelim. Acız. Oh ya Rabbi çok şükür. Şunlarla çubuk yapıp yeni eş... Aa lan. Ben kalkan yapacaktım. Ve kalkan için unuttum tahta getirmeyi. Bir tane tahtayla yapabilir miyim sence? Oğlum bir şey diyeceğim. Çok tehlikeli ama. Bismillahirrahmanirrahim. Dede gidiyorum ben dede.
Sesini duydum ha. Orospu çocuğun sesini duydum. YouTube pardon, çok şu an YouTube kusura bakma kardeş. Tamam, önemli görevi yaptık şimdi. Tahtamızı kırdık. Şunu şuraya alalım. Bence daha iyidir. Hemen yapalım. Bir tane hemen kalkan çekelim. Kalkan deyince de hep böyle yapasım. Çünkü ben kalkanı böyle. Şimdi bunun dört tane demirimizle ne yapalım? Aa, pardon beş tane. Kask mı yapalım? Yoksa ayakkabı yapıp bir tane kürek mi yapalım? Ya da kılıç mı yapalım? Hiçbirini yapmayayım. Peki kask iyidir ya. Kask yaptık kendimize. Ne kadar bir belki neyse. <laughs> Kask yaptık. Şimdi uzun bir maceraya atılıyoruz. Ben buraları herhalde keserim. Böyle kazacağız, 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 gideceğiz madene. Tabii bulabilirsek ya da bir şeyler. Bu ne? Kasma! Neyse dur bir dakika. Arkadaşlar kazarken böyle bir yere düştüm. Burası herhalde maden de. Su altında kalmış bir maden. Aynen ya. Abi dur dur ölmeyelim ölmeyelim. Ee, çıksana. Şimdi. Burası nasıl bir yer ya? Çıksana. Şimdi ne yapalım? Tamam şimdi bizi şu alta bakacağız. Burada neler var? Anan. Anan iki. Nereden geliyor ya? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim felak dedem burası neresi? Bir şey diyeyim, kapı taktiği hala Minecraft'ta var mı? Yukarı çıkıp deneyeceğim ama, ama eğer var ya kapı şey kapı taktiği oyunda yoksa ama. İnşallah hala oyundadır benim bildiğim güncellemede inşallah. Silmemişlerdir yani bence. Acaba Java'da tek mi vardı? Bilmiyorum abi, bir dakika ya.
Abi bak diğer videoda da aynısını verdi. Neyse arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz benden. Bye. Bye. Bir dakika.